İbonun çocuklar ortalığı karıştırır. İbo o sırada kızları mayıştırır. Sandığınız gibi değiliz ama çok da boş gezmeyiz baba. Kızın outfit gözümü kamaştırır. Beli tuttuğum anda kelebekler uçuşturur. Siz iyi bilirsiniz kelebeğin acısını. Biz iyi biliriz sizin çocukların karısını. Bizi kim bilmez sizi kim sikler. Adımı versen iner tüm tipler. Seni kim hitler söylesene lan kimin o beatler. Yaptım tam takım Louis V'den. Olsa da 100k'lık takım çıkmadık GNG'den. Satmadık da almadık da met. Satanı da alanı da sikeriz net. Bizi korkutacağın yer emniyet mi? Senin korkacağın tek bir mermi. Senin gibi satmadık semti. Senin gibiler tek gezer mi? İbo'yla yaptım yurt dışı. Abim yaptı yine yasa dışı. Onun işiydi masa başı ama o seçti yine Antalya kaşı. İbo kızı coşturdu. Tüm hasımları koşturdu. İstediği koltuğa otururdu. Hasım kalmadı hepsini vurdurdu. İbo varken ne ebosu, Kvo varken ne kerosu. Size demi dert oldu, kızın dedi sert oldu. Londra'da Casablanca çektim, GNG'de sokaklarda tektim. Olsam da tek hep dumanı çektim, dostlarım için hep duamı ettim.